Değerli valim, belediye başkanım, il başkanım, bakanlığımızın değerli bürokratları, değerli basın mensuplarımız, kıymetli Ayderli vatandaşlarımız. Bugün Kaçkar Dağı'nın eteklerine kurulmuş, doğal güzellikleriyle, tarihiyle, kültürüyle ön plana çıkmış, bir dünya lideri yetiştirmiş Rize'mizdeyiz. Rize'mize ilişkin birçok projeyi yapıyoruz. Bu doğal güzellikleri korumak adına, bize edilmiş bu emanetleri korumak adına bütün ekibimizle birlikte var gücümüzle çalışmaya gayret gösteriyoruz. Taş köprülerimizi, ormanlarımızı, termal sularımızı, doğal kaynaklarımızı korumak, ihya etmek ve gelecek nesillere aktarmak için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bu çerçevede Rize'mize son on sekiz yılda yaklaşık yirmi milyar liralık yatırım yaptık Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde. Şu anda devam eden de birçok yatırımımız var. Şu an bulunduğumuz alan Türkiye'de yayla denince ilk akla gelen isimlerden bir tanesi Ayder yaylamızdayız. Ayder yaylamıza ilişkin hakikaten burayı bir dünya merkezi haline getirecek, dünyada isminden söz ettirecek, burada çok güzel organizasyonların yapılacağı, gelip bu doğal güzellikleri en güzel şekilde vatandaşlarımızın faydalanacağı bir projeyi yürütüyoruz. Proje çerçevesinde <clears throat> geçtiğimiz yıl biliyorsunuz hem kaçak yapılar hem de bu alan içerisinde bulunduğumuz salıncakların yıkım sürecini gerçekleştirdik. Bu yıkımla alakalı da hiçbir vatandaşımızı mağdur etmeyecek şekilde onların rızasını almak suretiyle burayı bir kamu alanı haline getirdik ve eskiden olduğu gibi şenliklerin, festivallerin yapılacağı bir alan olarak da kullanacağız. Yine böyle doğal güzelliğiyle kalacak ve bu alanda hiçbir şekilde yapılaşmaya da müsaade etmeyeceğiz. İnşallah bu alan uzun yıllar Ayderli vatandaşlarımızın, Rizeli vatandaşlarımızın hatıralarının yaşatıldığı bir alan olarak gelecek nesillere aktarılacaktır. Bunun dışında şu an Ayder'de İller Bankası Genel Müdürlüğümüz, yine Çamlıhemşin Belediye'miz, Rize Belediye'mizle birlikte, valiliğimizle birlikte bir sokak sağlıklaştırma projesi yürütüyoruz. Ama çok kapsamlı bir proje. Bu kap, kapsamlı proje çerçevesinde Ayder'imizin içinden geçen Fotoğraflarda da görmüş olduğumuz yolda bütün kaldırımların, aydınlatmaların, yağmur suyu, kanalizasyon giderlerinin tamamını yeniliyoruz. Yaklaşık elli milyon yatırım bedelli projemizin ilk etabını Haziran soyu sonunda inşallah bitirip e, vatandaşlarımızın hizmetini açacağız. Bu proje kapsamında buradaki korkuluğundan kaldırımına, aydınlatmasına, yağmur suyuna kadar her şeyi yenileyeceğiz ve e, bölgemize, Ayder'imize yakışacak bir altyapıyı inşallah kazandırmış olacağız. Bunun dışında proje çerçevesinde gezinti alanları, yürüyüş yolları, bisiklet yolları, teraslarımız, bizim neydi? Gelin Tülü. Gelin Tülü şelalemize bakacağımız bir e, orada e, terasımız, seyir terasımızda vatandaşlarımız gelecek. Buradaki doğal güzellikleri en güzel şekilde hissedecekler. Bunun dışında termal otelimiz var. Gerçekten yapı anlamında eskimiş ve kullanım noktasında vatandaşlarımızın sıkıntılar çektiği bir termal otel. Termal otelin yapımına ilişkin ihalemizi yaptık. Yer teslimini yaptık. İnşallah önümüzdeki yıl tamamlayacağız ve vatandaşlarımızın hizmetini açıp yine bu bölgenin vatandaşın kullanacağı bir otelimizi e, bu bölgeye kazandırmış olacağız. Ayder'de çok ciddi bir otopark problemimiz vardı. Bu otopark problemini çözmek amacıyla hemen bu panoda gördüğümüz Ayder'imizin girişine yaklaşık bin yedi yüz elli araçlık bir kapalı otopark inşa ediyoruz ve tamamen yerin altında. Hiçbir şekilde yerin üstünde yapılar gözükmeyecek ve gelen vatandaşlarımız, turistlerimiz, ziyaretçilerimiz araçlarını oraya bırakacaklar ve oradan koyacağımız ring seferleriyle buradaki işletmelerden faydalanabilecekler ve buradaki doğal güzellik çok daha öne çıkacak. Yine bu projemizin ihalesini yaptık. Önümüzdeki yılda inşallah inşaatını tamamlayıp e, teslim edeceğiz ve vatandaşlarımızın kullanımını açacağız.